Memur emeklileri de dahil olmak üzere SSK Bağ-Kur emeklilerinin maaşlarına Ocak ve Temmuz dönemi olmak üzere yılda iki kez zam yapılıyor. Enflasyon farkı ise bir önceki dönemde verilen toplu sözleşme zammı üzerine 6 aylık enflasyon rakamları eklenerek bulunuyor. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayı enflasyonu 5 aylık verilere göre %22,72 olurken vatandaşların gözleri 3 Temmuz'da yapılacak zam oranlarına çevrildi. Bu çerçevede Ocak ayında %15 oranında toplu sözleşme zammı yapılan memur ve memur emeklilerine, Temmuz ayında da %10 oranında toplu sözleşme zammı yapılacak. Ocak ayındaki toplu sözleşme zammını aşan enflasyon farkı da Temmuz ayında maaşlara yansıtılacak. Ayrıca 5 aylık dönemdeki enflasyon farkı ve %10 toplu sözleşme zammıyla birlikte %17,32 zam alması kesinleşen memur ve memur emeklilerinin net zam oranları ise 3 Temmuz'da belli olacak. Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş, yılda iki kez zam alan memur ve memur emeklilerinin 6 aylık enflasyonun açıklanmasıyla belli olacak zam oranlarını değerlendirdi.
Şu anda elimizde 5 aylık veriler var. Haziran ayı enflasyon beklentisine baktığımız zaman Merkez Bankası beklenti anketleri ve son akaryakıt zammını da göz önünde bulundurduğumuz zaman bizim tahminimiz memur ve memur emeklilerine ki SSK ve Bağ-Kur emeklilerden farklı olarak toplu sözleşme ve enflasyon farkı da göz önünde bulundurduğu takdirde refah payı hariç, devlet desteği hariç sadece 6 aylık enflasyon bazında %20.50 civarında bir güncelleme beklemekteyiz. Dolayısıyla en düşük memur maaşının 40.000 TL'ye yaklaşmasını bekliyoruz. En düşük memur maaşının 39.595 TL, yani 40.000 küsür olacağını söyleyebiliriz. 6 aylık enflasyon rakamını göz önünde bulundurduğumuz zaman refah payı hariç, eşitleme hariç ve seyyanen zam hariç en düşük memur emekli zammının 6 aylık enflasyonu göz önünde bulundurduğumuz zaman 17.761 TL olmasını beklemekteyiz. Önceki yapılan güncellemede hatırlanacağı üzere SSK ve Bağkurların zamları memur emeklilerine göre 11,5 puan daha düşük seviyedeydi. Ancak hükümet 11,5 puan farkı devlet desteği şeklinde SSK ve Bağkur emeklilerine vererek %49.25 oranında eşitleme yapmıştı. Hal böyleyken Temmuz ayına geldiğimiz zaman bu kez memur emeklileri SSK ve Bağ-Kur emeklerine göre 5 puan daha düşük oranında bir güncelleme olması söz konusu. Hal böyleyken hükümetin bunu da eşitleme yapmak suretiyle SSK ve Bağ-Kur emeklerine eşitlemesi beklenmektedir. Bu durum söz konusu olduğu takdirde en düşük memur emeklisinin maaşı 18.572 TL'ye yükselecektir.